Merhaba. Bolluk programına başlıyoruz. Bu programı lütfen altmış gün boyunca dinleyin. altmış gün içinde unuttuğunuz bir gün olsa dahi tekrar sıfırdan başlamanız gerekiyor. altmış günü üst üste dinleyerek tamamlamanız gerekli. Lütfen bunu hatırlayın. Bu programda dilerseniz bir niyetiniz olabilir ama niyetiniz olmadan da e, dinleyebilirsiniz. Sadece gözlerinizi kapatmanız ve kendinizi bolluk halinde bir alanda hissederek bu e, videoyu dinlemeniz yeterli. E, burada kendinizi çimenlik bir alanda hissedebilirsiniz dilerseniz. Dilerseniz bir deniz kıyısında, kumsalda, dilerseniz bir dağın tepesinde bulutları izlerken gözlerinizi kapatın. Şimdi alanınızı seçin ve başlayalım. Teşekkür ederim. Şimdi bilinçaltımda paraya ve bolluğa olan tavırlarımın içsel şifasını kabul ediyorum. Bütün kalbimle bu iyileşmenin tüm yanlarını minnettarlık, teşekkür ve sevgiyle kabul ediyorum. Sadece bir tek yaratıcı sebep vardır. O da hak. Sadece bir tek ortak bilinç vardır. O da hak. Sadece bir tek yaşam vardır. O da hak. Sadece bir tek öz vardır. O da hak. Sadece bir tek kaynak vardır. O da hak. Bu mevcut sürekli yayılan evren Hakk'ın medarı iftiharıdır. Evren esnek, akıcı, ilerleyen bir yaratıdır. Yaratıcılık, bilinç, hayat ve Tanrı'nın özüyle birlikte tamamen canlıdır. Hak, herkesin bu evrensel bolluk ve bereketin ihtişamını paylaşması demektir. Hak benim için onun bolluk ve bereketini paylaşmam demektir. Hak beni yarattı, o halde onun isteğinin bir aracıyım. Hak beni yarattı, böylece benim içimden kendini gösterdi. Hak beni ilahi sevgi ve bilgeliğin bir kanalı olmam için yarattı. Hakk'ın isteklerini yerine getirebilmek, onun işlerini yapabilmek ve Hakk'ın sevgisini alabilmek ve bu olası başarıyı meydana getirebilmek için evrendeki tüm olası kanallardan gelen bolluk ve berekete açığım. Bolluk ve bereketin bana dönmesini hak ediyorum ve buna layığım. Bu yüzden Hakk'ın bolluk ve bereketin para, enerji, neşe ve sevgi kalıplarındaki sirkülasyonunu kabul ediyorum. Para benim için Hakk'ın bana olan sevgisinin fiziksel manifestosudur. Para, Hakk'ın mali işler dünyası ruhunun dolaşımıdır. Para, Hakk'ın hayatımdaki hareketidir ve herkese karşı harika bir biçimde bütünsel olarak bir kutsanmadır.
Evrenin bolluğuna dahil olmak benim doğuştan gelen hakkımdır. Parasal bolluğa sahip olmayı hak ediyorum ve bu hayatımda bu parayla zenginleşiyorum. Tüm istediklerim ve ihtiyaçlarım için gerekenden daha fazla paraya sahibim. Her zaman paramı akıllıca ve sorumluca kullanıyorum. Parayla ilgili cömertim ve onu hem kendim hem de diğer tüm kişilerin en yüksek hayrına olması için dolaştırıyorum. Paranın bana ve diğerlerine iyi olduğunu biliyorum. Para, Hakk'ın hayatımdaki aktivitesinde, banka hesaplarımda, yatırımlarımda ve elime koyduğum her şeydedir. Benim param Hakk'ın parasıdır. İçeri ve dışarı akmasına izin veriyorum. Bütün düşlerimi yerine getirmek için gereken desteği sağlayacak olan paranın kullanılabilir olduğuna olan inancıma her zaman güveniyorum. Paramı verdiğimde onun bana binlerce kat daha fazla geleceğini biliyorum. Para bana özgürlük getirir. Para beni keyiflendirir. Onu takdir ediyorum ve Hakk'a onun için teşekkür ediyorum. Bu özgürce akan bolluk ve bereketin her zaman bana aktığını ve dünya sona ermeksizin devam edeceğini biliyorum ve bileceğim. Tüm bu inançlarımı şimdi gerçekliğime dönüştürüyorum. Amin. Her zaman her yerde var olan Hakk'ın bolluk ve bereket evrenini paylaşmamı engelleyecek, beni sınırlayan davranışlarımı, tavırlarımı ve inançlarımı atıyorum ve bırakıyorum. Benim doğuştan hakkım olan bolluk ve bereketi talep etmeyi hak ediyorum ve buna layığım. Benim bolluğum ve bereketim herkesin ve her şeyin en yüksek hayrına işler ve diğerleri için de bolluk ve bereket yaratır. Farkında olmak, anlamak ve Hakk'ın içimdeki iyiliklerin kaynağı ve özü olduğunu bilmek için kendi varlığımı fiziksel, zihinsel ve ruhsal olarak yükseltiyorum. Tanrı'nın evreninin mükemmelliğini kabul ediyorum. Mükemmel zamanda, mükemmel bir şekilde şimdi bereketli bir insan olmam için gereken rehberleri ve derslerimi kendime çekiyorum. Hak boldur. Sürekli ve sabit bolluk berekettir. Her zaman ve her yerde olan zengin evrenin özüdür. Bu her zaman temin edilen sonsuz zenginlik kaynağı ben olarak bireyselleşti. Benim gerçeğim olarak. Hakk'ın benim dolu ve sonsuz bolluk ve bereketim olduğunun bilincindeyim. Hakk'ın benim sonsuz zenginliğimdeki sürekli hareketinin her zaman bilincindeyim. Benim bilincim gerçekliğin ışığı ile doludur. Ben sınırsız bir varlığım.
İçimdeki hakkın sürekli devam eden aktivitesine olan farkındalığım, anlayışım ve bilgim benim bolluk ikmallerimdir, ihtiyaçlarımdır. Benim bu doğruluğa olan farkındalığım bolluğumu yaratır. Kaynağım olarak hakkın bilinciyle ruhun özünü kendi benliğime çekerim. Bu öz benim teminim ve bu sebeple içimdeki Tanrı'nın bilinci benim bolluk ve bereket teminimdir. Benim bol içsel ihtiyaçlarım hemen ve sürekli şekle girer ve isteklerime göre deneyimlenir. Hak hem ihtiyaçlarımı hem de isteklerimi içimdeki bolluk ve bereket temini prensiplerine göre toplamını yerine getirir. İçimdeki hak her zaman bolluk ve bereketin bol sarf eden gerçek doğasını ifade ediyor. Bu gerçeğin farkındayım. Tamamıyla eskileri bırakmaya ve Tanrı'nın benim her türlü görünüşüme yeterli bolluk ve bereketi şeklinde hayatıma girmesine izin veriyorum. Benim bolluk ve bereket kaynağım olarak içimdeki hak bilincim beni yükselten ve bolluk zenginliğinin ana yolunda tutandır. Bu eksiksiz farkındalık, anlayış ve hakkın bilgisi bu ana yolda her türlü şekil ve deneyimde ortaya çıkıyor. Benim eksiksiz tamamlanmam olan içimdeki hak benliğimin farkındayım. İlahi bolluk ve bereket eyleminin ebediyen hayatımda çalıştığını biliyorum. Yaratıcı enerji akışının sürekli ve çaba harcamadan hak tarafından benim bilinçli farkındalığıma aktığının farkındayım. Bütün odağımı içimdeki hakka veririm. Çünkü benim bolluk bereket zenginliğimin tek sebebi odur. Hakkı her şeyin özü olarak kabul ediyorum. Bolluk ve bereketin içimdeki harekete geçen prensiplerine inancım var. Bolluk ve bereket içinde yaşadıkça bolluk ve bereket ile hizmet eder ve veririm. Almak ve vermek her zaman benim içimde dengededir. Kendimi onurlandırdıkça seni de, hakkı da, kaynağı da ve kendim için olan nedeni de onurlandırırım. Bende olanı elimden gelenin en iyisi olmak için kullanırım. En büyük bolluk benim ben olmamdır. Hayatımı yaşamamdır ve sana hizmetimi vermemdir. Bu hayatta özel ve eşsiz bir görevim var ki bunu her gün her şekilde takdir ediyorum. Amacımın benim tarafımdan başkaları ve hak tarafından her zaman desteklenmesini umut ediyorum. Bu beklenti her zaman karşılanır.
Özel amacımı kendimin ve etrafımdakilerinin eşsizliğini tamamen takdir ederek sürdürürüm. Benliğimi diğerlerinin dayatmaya çalıştığı negatiflikler, yargılamalar ve dogmalardan serbest bırakıyorum. Kendi benliğimi gerçekliğin ışığıyla, açıklığın sıcaklığıyla ve sevgi dolu iyiliğin ruhu ile dolduruyorum. Amacımın tamamlanması için her türlü olası kanallara açığım. Kendimin ve başkalarının başarılarıyla keyiflenirim. Başarısızlık sayılmış mevcut durumları öğrenme ve hediye olarak görürüm. Başarı ya da başarısızlık olarak açıklanmış olsun, yaptıklarımın hepsi herkesin en yüksek hayrı içindir. Benim özel amacımın tamamlanması için gereken her neyse isterim ve alırım. Amacıma, niyetime olan eksiksiz bütünlük, açıklık ve kararlılıkla odaklanırım. Benim niyetimin saflığı yolumdaki bütün engelleri aşar. Özel amacımın etrafımda doğallıkla kolayca ve çaba sarf etmeden açılmasına izin veriyorum. Ben kendi özel amacımı takip ederken karşılaştığım diğer tüm kişilere olabildiğim kadar yardımcı oluyorum. Hizmet ettikçe hizmet alıyorum, sevgiyi alıyorum ve veriyorum. Hayatın bana verdiği bütün hediyeleri için gerçekten müteşekkirim ve minnettarım. Hayatımın özel amacına ulaşmak için elimden gelenin en iyisini yapıyorum. Ben her zaman en yüksek ideallerim için yaşarım. Bütün iyi dilekler sürekli aksın. Hamdolsun. Görüşmek üzere.